Bak her şey düzelecek, söz veriyorum sana. Biliyorum. Senin de şansın dönecek. Ama sık dişini biraz.
Şadiye bambaşka biri olmuş. Fuat abi.
Narin'i bu kızın elinden kurtarın oğlum.
Sen bu surata aldanma. Belli etmem ama gerçekten sinirliyimdir.
Senin bu nişanlı var ya, bu böyle içeri bir girdi. Ortalık var ya böyle alev alev yani.
Kahretsin seni bana. Bunu nasıl yaparsın?
Nasıl yaparsın Şadiye bunu? Neden?
Saklıyorsunuz çünkü şimdi de ilişkiniz var.
Çok geç baba, çok geç. Eğer benden bir şey koparmaya falan çalışıyorsan boşuna uğraşma. Avucunu yalarsın.
Artık önemi yok onun ne bildiğin. Yakında sonsuza kadar hayatımızdan çıkacak.
Seni hayatımızdan çıkarana kadar uğraşacağım ben Narincim. Söz veriyorum sana.
Bence sen de Deniz'e anlatmalısın.